Ve an Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yattaliullahu ile cemî'il halki leyleten nısfı min Şaban. Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi Cenab-ı Hak bütün insanlara rahmet nazarıyla nazar eder. Yattaliullahu ile cemî'i halki. Bütün mahlukata rahmet nazarıyla nazar eder. Feyagfirul cemî'i halkihi. Bütün mahlukatı affeder. İllel müşrik ev müşahin. Efendim, yalnız müşrikleri affetmez. Müşahin de efendim iki e, müşahin, şerir, şerli, şerliler, insanlara zarar verenler, mü, mü, efendim günah işleyenler, yahlukul e, fiten ve yeb'asul ıttırab, efendim fitne çıkarıyor halklar arasında sıkıntılar meydana geliyor. Ve zilus safa ve yeclubul nufur. Ve aralarındaki efendim e, güzel olan e, gör, şeyi, güzel olan haleti şey eder, kaldırır, insanlar arasında düşmanlık sokar ve bu suretle nefret ve haset eder. Bunları affetmez Cenab-ı Hak.